Herkese merhaba. Ben Selda Özçelik. Bu hafta sizlerle birlikte ev yapımı harika stickerlar hazırlayalım. Malzemelerimiz evde çok kolay, rahatlıkla bulabileceğimiz malzemeler. Ama en önemli malzememiz bu gördüğünüz resimler. Bunları biz kendimiz elimizle de boyayabiliriz. Ama okulların kapandığı şu dönemde kitaplarımızı geri dönüşüme veriyoruz. Neden geri dönüşüme veriyoruz? Seneye bize tekrar kitap olarak geri dönsünler diye. Geri dönüşüme vermeden önce okul kitaplarımızı şöyle bir karıştıralım. İçlerinden sticker olabileceğini düşündüğümüz şu güzel resimlerden kesip hazırlayalım. Ben bunları özellikle 6. sınıf İngilizce kitabından, müfredat kitabından çıkardım. Çünkü emoji arıyordum ve onda bolca vardı. Kestim, hazırladım, çıkardım. Söylediğim gibi kendiniz de çizebilirsiniz, boyayabilirsiniz. Ama ben şimdilik hazır kullanacağım. Koli bandına ihtiyacımız var. Şeffaf olması gerekiyor. Mumlu yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Evde kullandığımız fırın tepsisi kağıtlarından bir parça edinelim. Makasımız var. Bir de şöyle bir kartona ihtiyacımız var. Bunlar stickerlar üzerine dizmek için olmasa da olur, hiç önemli değil. Malzemelerimiz bu kadar. Başlayalım bakalım nasıl bir etkinlik olacak, hep beraber görelim. Şimdi yapım aşamalarında ilk olarak yapacağımız şey bu fırın kağıdının üzerini koli bandıyla bantlamak olacak. Bantladıktan sonra ister bu keserek hazırladığımız, istersek çizerek, boyayarak kendimiz hazırladığımız resimleri bantın üzerine mumlu yapıştırıcı yardımı ile yapıştıracağım. Daha sonra da etrafından, üstünü tekrar bantladıktan sonra etrafından keseceğim. Yapımı bu kadar basit ama gerçekten gösterişli ve çok güzel stickerlarımız olacak. O zaman şimdi ben başlıyorum. Ben böyle ağır ağır çalışırken siz hızlı çekimde izliyorsunuz. Başlayalım bakalım nasıl bir etkinlik olacak. Hep beraber görelim.
Şeyi keserken kenarlarından şu kadarcık bir pay bırakmak. Bu sticker'ımızı kağıttan çıkartırken bize kolaylık sağlayacak. Hepsi birbirinden güzel oldu. Şimdi bu kağıdın üzerine bant yardımıyla yapıştırıp poşetleyeceğim. Belki bu şekilde bir arkadaşınıza hediye edersiniz ya da saklamak isterseniz bu şekilde daha güvenli saklamış olursunuz. Bunu da hazırlayalım. Tekrar gelelim. Bu şekilde paketlendiği zaman da hepsi birbirinden güzel göründü. Bu haftaki etkinliğimiz gerçekten çok eğlenceli ve de sonucu çok güzel olan bir etkinlik oldu. Şimdi hemen bir tanesini açıp yapıştıralım. Bu arkadaki kağıdı ayırdığımız zaman istediğimiz gibi getirip sticker'ımızı yapıştırabiliyoruz. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de çok çok beğenirsiniz. Bu haftaki videoda bana eşlik ettiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.